Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam.
Ana Mahmut nereye gittin la?
Allah'a emanet olun hepiniz.
Ağlama hadi oyna.
Bak oğlum senin yanaklarını ikiye ayırırım.
Ben böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Ey yak baba dibiki me zırhoş agdikome kes amına kodumun pezevengi seni. Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Sırıtma lan karşımda.
Ya buna da bir şey söylemeye gelmiyor, hemen sinirleniyor.
Sen kalbimi kırdın. Ben de şimdi senin bir tarafını kıracağım.
Sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var?
Puh, kara köpek seni.
Oğlum sen ne fırıldak bir adamsın lan. Sen fırıldan periştansın oğlum. Hayatımda senin gibi kıvıran bir tane daha adam görmedim.
Senle biz artık ahiretlik olduk. Vallahi ayrılmayacağız.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları?
Ne kadar komik ya.
Puh, kara köpek seni.
Niye vurdun lan adama ayı?
Arkadaşlar saat 2:30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.
Abone olun oğlum.
Akıllı olun oğlum. Akıllı olun, adamı dertmeyin ha. Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım ha.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 10.000 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.